Bana verir misin Maysa?
Açsanıza kapıyı hadi ama.
Hı? Bu bir bant kaydıdır. Kehribar ve Boncuk şu an evde yoktur. Lütfen mesajınızı...
Hemen Bulut'a haber vermem gerek.
İçerideyken kayayı neden kapattınız ki? Ben gelmesem nasıl dışarı çıkacaktınız?
Bulut, ben de sana haber vermeye gelecektim. Burada o kadar çok çilek var ki.
Biliyorum Maysa. En son kalanı da şimdi
Hı? Ay!
Lütfen gene eskisi gibi ol.